Çocuklarımızda dil, dudak, çene kaslarındaki tembellik maalesef çok yaygın. Dudaklarını hiç oynatmadan konuşan çocuklar harfleri, heceleri yutuyor, yuvarlıyor, ne söylediği anlaşılmıyor. Arkadaşları tarafından da alay konusu oluyor, dışlanıyor. Sevgili anneler, çocuğunuzun artikülasyon bozukluğu özgüvenini, odaklanmasını sekteye uğratıyor ve böylece okul başarısı önemli oranda zarar görüyor. Çocuklarımıza küçücük yaşlardan itibaren yaptırdığımız konuşma organlarını kuvvetlendiren egzersizler onlara hayat boyu güzel konuşma alışkanlığı kazandırıyor. Harika çocuklarımızdan Zelal, bakın bu antrenmanları yaparak arkadaşlarına ne kadar güzel örnek oluyor ve bakın nasıl da zinde bir ağız yapısına kavuşuyor.
A, E, I, Ü, İ, U, O, O, P, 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 Pup, Püp, Ip, İp, Op, Bapa, Bepe, Bıpı, Bipi.